Dostlarım selam. Bugün kaydımızda aslında sıkça e, karşılaştığımız, e, benim de geçmiş dönemde çok e, hata ve stop e, olmama neden olan e, bir mantıksal hatayı üzerinden tekrar geçmek istiyorum. E, şimdi <clears throat> e, mutlaka bir e, plan olmalı. E, anlattığım videolar e, hep aynı çerçevede aslında e, işte market yapısı, e, legler, e, fair value gap'ler, fair value area, rayiç değer bölgeleri üzerinde. E, bu konuları iyice öğrendiğinizde, chartlarınızda üzerine çalıştığınızda e, eminim hani bir strateji oluşturabileceksiniz diye düşünüyorum. E, bu bağlamda hani sorularınız olursa e, mutlaka sorun. Discord linki de bırakmıştım. Çok aktif olamasam da belirttim. E, sorularınızı e, cevaplamaya, size yardımcı olmaya çalışacağım kendi adıma. E, genel yaptığımız, geçmişte benim de çok yaptığım hatalardan birisi, e, çok karmaşık hale getirdiğimiz için işte konseptler, şeyler falan, marketin ne yapmak istediğini çok anlayamıyoruz. Anlattığım videolardaki mantığı oturttuğumuzda işlem alırken mutlaka e, belli standartlara bağlamamız gerekiyor. Yani duygusal kararlar vermemek adına. E, bunlardan bence en önemlisi ucuzluk ve pahalılık bölgesi kavramlarını e, hep bir numaralı maddede bulundurmamız gerektiği. E, şöyle ki hani konsolidasyon da olsa, trend de olsa aslında market e, bir hareket yaptığında e, bir geri çekilme de yapıyor. Şimdi bu geri çekilmeler e, nerede, nereye kadar olacak ve orada bir işte tekrar işleme girdiğimizde, işte bir reversal kırılım gördüğümüzde e, bir order block'tan, fair value gap'ten işleme girip zaman zaman işte stop olabiliyoruz. İşte buna manipülasyon diyoruz. E, zaman zaman işte işlem örnekleri atmaya çalışıyorum manipülasyonlarla ilgili. Bu manipülasyonlardan korunmanın en önemli şeyi aslında bir manipülasyon beklemek. Manipülasyon olduktan sonra işleme girmek. E, bunu artı parantez belirttikten sonra ucuzluk ve pahalılık bölgesini e, ilk sıraya koymamız gerektiğini düşünüyorum. Yani şimdi dakikalıkta, beş dakikalıkta, on beş dakikalıkta bir sürü işte iç içe geçmiş swingler, şeyler. Hani ben swing anlamında çok kullanmıyorum. Olabildiği kadar sade bakmaya çalışıyorum. Leg olarak üç zaman diliminde bakmaya çalışıyorum. Leg'le kastımız neydi? Buradaki hareket, şu hareket. Bakın saat zaman diliminde bakıyoruz. Şimdi dakikalığa insek, beş dakikalığa şurada bir sürü mum var. Kafamızı karıştıracak. Ama şu leg gerçekleştiğinde atıyorum dakikalıkta, beş dakikalıkta bir, e, işte burada bir bölgeye gelmiştir. Bir reversal gerçekleşir. Siz burada zaman zaman burada değişik şeyler, likit alımları, işte bakın M, M on beş F V G, buradan, e, bir short gireyim gibi, yani örneğin Bakalım burada e, hani trend çok güçlü, aşağı gidecek, şuradaki likiditeleri alacak falan diye düşünüp buradaki fair value gap'ten işaretlediğimiz bölgeye geldiğinde dakikalığa gidelim, nasıl bir görüntü veriyor? Bakın oldukça sert bir hareket, görüyor musunuz? Evet, işleme girilebilir. Güzel, tamam. Yani trend güçlü, işte likidite aldı. Bakın şuradaki likiditeleri görüyor musunuz? Likidite aldı. Buradan bir yerden işte dahil olalım. Ee, olalım. Tamam. Atıyorum şöyle bir işleme girdik. Hadi safe oldu. Şöyle. Nereyi? Şuradaki low'u hedefleyelim. Diyelim mesela. Ya da biraz daha yukarılardan bir işte şey olsun. Ee, biraz fair value gap ortalayalım. iki R'lık. Baktığımızda işlemi aldı bize. Güzel gidecek falan derken stop edebiliyor. Şimdi peki burada bunu tekrar sileyim. Baktığımızda baktığımızda burada şöyle bakalım. Bakın R T I gayet bearish, işte kırmızılar şart, yani e, ne bileyim birçok şey bulunabilir burada. Buraya girmek için. Peki stop etti. Yani burada nerede hata yapılıyor? İsterseniz şuradan tekrar saatliğe dönelim. Bu fair value gap'in neden tutmadığını ya da güvensiz bir işlem olacağı noktasında daha önce bahsettiğim F V A'ları falan hatırlıyorsunuz. Bir F V A'ya dönmesi veya bununla beraber F V A'ları işte yukarıdaki bölgedeki e, bölgeleri işaretleyerek şimdi şu bizim geriye dönüşü gördükten sonra muhtemel işlem aramamız gereken yer sıfır beş ve üstü gibi bakarsak aslında e, daha güvenli işlemler olur. Bakalım şimdi. Şimdi bu bugün neydi? yirmi iki. Ben buradan işlem aldım. E, yirmi iki Mayıs. Siz de chartlarınıza bakın. Şimdi şu leg oluştuğunda geri çekilmesini bakın premium bölgeye premium bölgeye e, aslında şunu şöyle çekmek lazım. Kafa karıştırmasın. Hı. Shortlayacağımız bölge kırmızı yukarıda olsun istedim. Ee, şuradaki premium bölge. Burada bir şeyler aramak lazım. Yani şurada eğer gidersek şeye, burada ne olabilir? Burada nereden işlem alınabilir? Bakın zaman ilerliyor. Şimdi şurada kestiğimde bakın dört saatliğe geçtiğimde böyle bir tablo var. Öyle mi? Bir o M on beş F V G işaretledik ama o da nerede? Ee, ucuzluk bölgesinde. Biz pahalılık bölgesinde sıfır beş ve üstünde bölge arayacağız. Buradan işleme girdiğimizde stop olabiliriz. Yüksek ihtimal. Güven, daha safe bir işlem için eğer trendten eminsek, ne bileyim aşağıda önemli likiditeler falan varsa bu şekilde devam edeceğini düşünüyorsak o zaman burada, e, yukarıda bir bölge aramak lazım. Saatlere döndüğümüzde ilerletirsek eğer biraz önce dört saatlik bir mumumuz vardı, görmüştük. Şimdi tekrar dört saate geçtiğimizde bakın zaman ilerlediği için bakın şurada bir konsolidasyon oldu. Bu konsolidasyonda zaten stop ettiler. Burada bir fair value gap oluştu. dört saatlikte bir fair value gap oluştu. Buradaki emirlerini tamamladı. Bölgemiz nerede? Pahalılık bölgesinde. Dakikalığa gidelim. Nasıl bir şekil var? Trendi görüyorsunuz. Şimdi şeye gelmiş. Bakın H dört fair value gap'e eşit tepe bırakmış. Bu likiditeyi almış. Şu fair value gap'i kapatmış. Sonra bak, hafif bir geri çekilme yapıp devam etmiş. Buralarda dahil olunabilir. Hani, e, neden dahil olunabilir? Şuradaki fair value gap'leri burayı, burayı bakın tam kırılım vermiyor. Olsun. Hani şurayı da sayabilirsiniz ama esas kırılım şurada gerçekleşmesi gerekiyor. Şu likidite hareketiyle. Fakat bu likidite hareketini içeren fair value gap'leri burada hızlı bir şekilde fair value gap'lerle kapatıyor. Bakın şurada fair value gap kapanmış oluyor. Kapandıktan sonra şu geri çekilmede muhtemelen burada bir M beş, e, şöyle bir bakalım ne vardı. Videolar çok uzuyor ama, e, anlayabilmeniz için bu bağlamda şey yapmak istiyorum. Evet, burada belki üç dakikalıkta falan vardı. Yani bir fair value gap'e, e, bir temas ve ardından devam eden bir hareket. Geniş stoplu, e, şu şeyi kırdıktan sonra bir işleme dahil olursa, e, bile, e, ciddi bir, e, R çıkabilir. E, ben burada nereye hedefledim? Burada şöyle saatle dönersek eğer tekrar. Şu dibi hedefledim. E, neden orayı hedefledim? Aşağıda dört saatlik bir fair value gap var. Onun da altında, e, bir saniye neredeydi? Daily, bakın fair value gap var dört saatlik. E, bunun daha aşağı devam edeceğini düşünüyorum. Ve daily'de bir, e, fair value gap var. Burası. Buraya doğru gideceğini düşünüyorum. Fakat ilk şey, e, bize en yakın hedef burası olduğu için şu noktayı, e, hedeflemiştim. üç üç buçuk R'lık bir işlem olmuştu. Şimdi bu bağlamda bakarsak eğer isterseniz şöyle bir inceleyelim. Mesela bu burada dursun. Bakın şurada bir geri çekilme yaptım. Herhangi bir bölgeye geldi. Saatlikte bakıyorum. Önemli.
Bakın şu hareket, bunu ters çekiyorum hep de şöyle yapalım. Şu leg oluştuğunda, şu leg bittiğinde bakın geri çekilmesini nereye yapmış? Hafif şöyle kenara çekeyim. Bakın. Premium, pahalılık bölgesine. Burada bir bölge, burada bir hareket arayacağız. Pekala şu hareketi yaptıktan sonra devam etti. Kırdığında legimiz ne yaptı? Şöyle yapalım. Bakın şu leg tamamlandığında nereye çekilme yaptı? Bakın. Burada bir konsolidasyon var. Gece saatleri. Yine premium'a. Burada tekrar hareketini yaptığında. Şöyle devam edelim. Bu leg'i alalım. Bakın bu leg bittiğinde şöyle şuradan leg bitti. Bir geri çekilme hareketi yapıyor. Öğlen saat üç sularıymış. Yaptığı, çekilme yaptığı yer bölge, bölge olarak hani onun detayına girip bakmak lazım ne var? Yine premium, pahalılık bölgesi. Pekala bir konsolidasyon süreci yaşadı. Sonra tekrar bir kırılım yaptı. Konsolidasyonu yaptığında bakın şurada bir likidite alımı şeklinde bir kırılım var yine. Böyle alırsak leg, böyle düşünün. Şuradan şu şekilde. Şöyle sağa doğru çektiğimde bölge olarak bakın buradan geri çekildiğinde yine premium'a geldi. Saat kaç? Öğlen on iki. Yani Londra'da bir işlem aldığımızda atıyorum şurada bir şey gördük. Hayır, burası ucuzluk bölgesi. Buradan ben shortlayamam. Yani isterse Asya'nın high'ını alsın. Bekleyelim. Yukarıda bir bölge olmalı mutlaka. Detayına girip bakmak lazım. Ama çekildiği yer yine sıfır ellinin üstü. Pekala. Şurayı alalım şuraya. Legimiz tamamlandı. Şöyle. Saat kaç? Öğlen on altı. Öğlen on altı. Bakın. Şu leg tamamlandığında biraz şurayı büyüteyim. Böyle tamamlandığında bir çekilme başladı. Nereye yaptı çekilmesini? Bakın. Kırmızı bölge. Discount, e, premium bölge, pahalılık bölgesi. Ve bir konsolidasyon. Neden? İşte Asya falan filan. Fakat kırılım yapmadı. Kırılım yapmadı. Bu konsolidasyonu yaptıktan sonra bakın likidite operasyonunu yaptı. Nerede? Şöyle çekelim sağa doğru. Daha kırılım yapmadı. Şu leg'de, şu konsolidasyonla birlikte çekilmesi nereye yaptı? Pahalılık bölgesine. Bugün olan hareket bakın burası. Saat kaç? on. Frankfurt, Londra. Bakın burada eşit tepeler bıraktı. Görüyor musunuz? Likidite almadı. Ona rağmen gitti. Ona rağmen gitti. Şurası bakın Asya'nın şöyle pardon Asya'nın high'ı alınmış sekiz, e, beş mi? Asya'nın Asya'nın high'ı. Şöyle bakıyorum biraz daha büyütelim. Görüyor musunuz? Eşit tepeler bıraktı burada. Bir likidite operasyonu hani beklenebilir. Burada e, içeride insanlar var. Ne yaptı yani? Gene premium'a gitti. Sonra leg tamamlandı. Buraya bakmıştık. Nereye çekildi? Premium'a. Pekala. O zaman biz gün içerisinde şöyle saatlikte baktığımızda birçok şeyi hani görme şansımız var mı?
Mesela şurada bakın. Şu sarılar haftalık. Bakın şöyle bir kırılım yapmış. Bunlara şöyle günlükte falan bakmak lazım ama şu kırılımı yaptığında büyük legi görüyor musunuz? Şu lege şöyle bir bakalım. Şöyle alttan çekelim. Kırılımı yaptıran orijin çektik. Tepeye kadar çektik. Şimdi şu bittiğinde biz bir geri çekilme bekliyorsak eğer yukarı yönlü bir hareket nereden bekleyeceğiz? Bu bölgeden bekleyeceğiz. Peki şu an takribi nerelerde? Hani çekilmenin devam edebilmesi, bu böyle devam ederse sıfır elli ve altını bekleyeceğiz değil mi? Tersine. Yani burada nasıl shortlarken burada longlamak için de buraları bekleyeceğiz. Tabii ki gün içerisinde long işlemler alıyoruz ama çekilme şeyinde, yani şuradayken mesela trend bu şekildeyken biz bir geri çekilme fazındayken burada bir long işlemler aldığımızda buradaki high'ları hedeflemiyoruz. En fazla sıfır elliler gibi işlemler alıyoruz. Counter işlem diyoruz ya. Burada baktığımızda ne yaptık? Bir geri çekilme fazındayız. Nerede? Premium'dan discount, ucuzluk bölgesine. Hani genel büyük resme baktığımızda böyle. Mesela şöyle baktığımızda yani birçok örnek hani görebiliriz ama bakın şurada bile şurada bile bakın şöyle bir hareket oldu. Şu hareket. Şuradan baktığımızda nereye kadar çekilmiş? Şu hareketi yapmış. Mesela geri çekilme yaptığında bakın discount bölgeye. Bu discount bölgeden tepki aldığında bakacağımız, kafanız karışmasın istiyorum ama bakacağımız yer nere? Bakın şu hareket çekilmesini yaptı. Burada da bir leg oluştu. Biraz daha büyüteyim. Şimdi şu hareketi gördük. Şurası dibi. Bu dipten, bu dipten bu high'ı alacağız bu sefer. Bu high'ı aldığımızda bu hareketi yaptı ya, bir bu sefer kendi içinde bir geri çekme, yani şu küçük leg'den bahsediyorum. O leg'e baktığımızda nereye çekilme yaptı? Bakın şuradan geldi ve geri çekilme yapıyor. Nereye? Hani biz shortlayacaksak eğer pahalılık bölgesinden shortlayacağız. Geldi buraya. Bakın kıramadı. Bir konsolidasyon oldu. Görüyor musunuz? Pekala. Kıramadı ama şurada bir leg var. Kendi chartlarınızda lütfen bunları şey yapın. Emin olun günlük biasınızla ilgili çok faydası olacak. Bakın şurada bir leg var. Kıramadı. Ama şuradan işte ben buradan shortlamaya devam edeyim falan. Bakın kıramadı zaten, zayıf. Eğer ki shortlayacaksak zaten pahalılık bölgesinde bir emare aramamız gerekiyor. Nereye gitti? Pahalılık bölgesine. Sonrasında yine bu şekilde devam ediyor. Yani şöyle baktığımızda şu hareketi şöyle yaptığında bakın hani günlük bazlarda düşünün. Bunu şu şekilde biraz küçültelim. Pekala şu leg, ana leg. Ana leg'de kendi içinde de bu çekilmeleri konuştuk. Peki şu ana leg'de nereye çekilme yaptı? Buraya. İşte burada güncelde de bizim beklediğimiz hareket burada neydi?
Şuradan kırılımı yaptıran ana hareket. Bakın aynısı aslında. Geri çekilme fazı. Bakın burada ne yaptı? Şuraya doğru çekildi. Şimdi buradan itti. Nereye çekilmesini bekliyoruz? Bu bölgelere çekilmesini bekliyoruz. Burada ne var? Daily Fair Value Gap'imiz var. dört H var. Tamamen trend değişip aşağı doğru da gidebilir. Aşağı doğru da gidebilir. Ama eğer ki hani biz trend yukarı doğru devam edecek, işte longlayalım, hani şu high'lara hedefleyecek şekilde longlayalım dersek, kısa işlemlerden bahsetmiyorum. Aldık buradan şöyle burayı hedefleyelim dediğimizde discount'tan hedeflememiz lazım. Ee, dostlar hani çok basit aslında, herkesin temel bildiği şeyler. Hatta bir arkadaşımız sormuştu, Fibonacci seviyelerinin bir önemi var mı? Fibonacci seviyelerinin hani bir sürü seviye var. Ee, onların aslında değil ama temel anlamda ucuzluk ve pahalılık bölgelerinin leglerin geri çekilmesi, swing yapıların geri çekilme ve devam fazıyla ilgili önemi var. Yoksa altmış bir nokta sekiz, yetmiş dokuz, seksen dört, doksan beş falan bir sürü rakam çıkabilir. Önemli olan biz bu bölgelerdeki e, F V A'lar, F V G'ler, e, likidite operasyonları ve oradan e, ki seansın saatlerine göre işlem saatlerimizi biliyorsunuz. Yani hep işlem hareketleri, şeyler, bakın hep Londra, açılışlar, New York'lar. Yani sizin işlem arayacağınız yer, e, işlemin e, size fırsat sunacağı saatler zaten oturup bilgisayarın başında çalışmamız gereken saatler. E, bu bağlamda bakın London Open, Frankfurt Open, New York, yani e, bu bağlamda baktığınızda zaten e, işlem bölgesine fiyatın sürüldüğünü, geldiğini ve bir hareketin gerçekleştiğini muhtemel görebilirsiniz. Her gün olmasa da. Teşekkür ediyorum dostlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Başarılar diliyorum.